It's a sunny day, we got some time to stay. Hey, hey.
Selam. Beşiktaş akaretler, daha doğrusu Beşiktaş demeyelim, Maçka diyelim çünkü bayağı yol çıktık diyelim, yokuş çıktık. Beşiktaş'tan yukarı doğru yürüdük. Orada bir e, mekandayız. Burası bir çikolata dükkanı. La Via, La Via Praline diye bir mekandayız. Tam doğru söyledim bilmiyorum. E, şimdi lezzetlerini deneyeceğiz. Size yorumlarımı söylerim. Yani bir de arkadaşlar şu an saat sekiz buçuk akşam. E, hafta içi akşam. Çok kalabalık. E, bize biraz kalabalık geldi. Yani imkanınız varsa sabah saatlerinde gelmeniz daha güzel olur. Arkadaşlar böyle çeşit çeşit çikolatalar var. Biz bir çikolata tabağı aldık az önce. Tattık, bayağı güzeller yani. Özellikle şu pembeli içi vişneliydi. Yani çilekli vişneli karışık güzeldi ya bayağı. Şimdi gelelim gerçek fikirlerime. <laughs> Ya tabii ki öyle bir şey yok. Ya sadece beklentimin altındaydı diyebilirim arkadaşlar. Ben Beşiktaş'taki Valonya Chocolate diye gibi bir şey bekliyordum. Bilen bilir orayı bayağı iyi. Belçika çikolatası kullanıyoruz demişler ama bilmiyorum. Ya belki öyledir ama bilmiyorum, çok lezzetli bulmadım. Neyse, denemiş olduk, görmüş olduk. Başka mekanlar artık diyelim. Ne kadar hesap ödedik?
seksen altı.
seksen altı işte iki tane, iki tabak çikolata aldık. Bir sufle, bir karışık çikolata tabağı aldık. İki de şey aldık. İşte seksen altı T L ödedik. Fiyatları iyi. Ama şimdi beklentiyi karşılıyor mu? Onu tartışmak lazım. Neyse, görüşürüz.
Bu arada mekan öyle oturup çalışmalık bir yer değil arkadaşlar. Hani çikolatanı ye, çayını iç, git, e, sohbet et, git. O havada bir yer. Ben genelde bilgisayarda böyle uğraşmayı sevdiğim için, yani işim de olduğu için bilgisayarla takılmalık kafeleri daha çok seviyorum. Böyle bir mekan değildi yani, çikolatacı zaten. Çikolatacıda oturup bilgisayar alıp çalışman çok zor. Bilginiz olsun. Şu an çok güzel bir kafedeyiz. Kukas Kafe'ye hoş geldiniz. Burada çok farklı kahveler var. Yani daha önce hiç içmediğim kahve. Mesela şu içtiğim kahvenin içinde galiba Hindistan cevizi, portakal, vanilya ve karabiber var. Ama aşırı güzel yani. Böyle normalde karabibere benim alerjim vardır. Duyunca hemen koklayınca hapşırırım. Ama şu an bu inanılmaz güzel geldi. Balkan, Balkan çöreği ve üzümlü çörek aldık. Çok güzel yani, çok taze. Ve şunu söylemeliyim ki fiyatları piyasaya göre gayet uygun. Böyle. Şimdi biraz kafeye gezelim. Arkadaşlar çok güzel çalışma alanları var. Yeni kafemi bulduğum gibi. Size şimdi biraz buraları göstereyim. Mesela arkamda şöyle bir uzun masa var çalışılacak. Orasına bayıldım. Şurası şu an orası dolu olduğu için oraya oturmadım. Ee, böyle bir bar gibi bir yere oturdum. Şu anki izleyeceğiniz videoyu montaj yapıyorum. Yani siz bunu cumartesi günü izleyeceksiniz. Şu an cuma akşamındayız. Videonun montajını yapıyorum. Kafenin bu arada interneti aşırı güzel. Ee, çok hoşuma gitti. Hiç takılma yok yani. Ortalamanın üstünde internet kullanıyorlar.
Değişik lezzetleri arkadaşlar. Gerçekten çok hoş. Ben şundan aldım. İnanılmaz güzeldi. Çok değişik lezzetleri var gerçekten. Yani spesiyaller var ya. Bence burası kahveden sıkılanlar için çok ideal. Fiyatlar da çok makul.